Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli daire müdürlerimiz, değerli çalışanlarımız, bir olan meclisi idrak etmenin Allah sağlık sıhhat verdiği süreç içerisinde mutlu onur içerisindeyiz. Malum ilçemizde son günlerde hızlı bir şekilde gerek devletimizin gerek belediyemizin çalışmaları hızlı bir şekilde devam etmekte. Malum otoparkımız artık %95'lere varan bir imalat çerçevesi içerisinde sanırım 1-2 ay içerisinde alacağımız kararlar noktası itibariyle hizmet açma noktasına geldik. Doğalgazımız da malum hızlı bir şekilde çalışmaları devam etmekte. Belediyemiz de doğalgaz çalışmalarına katkı vermekte. Bugün aldığımız bilgiler doğrultusunda gerçekten Çaycuma halkımızın da bize çok olumlu yaklaşımlar içerisinde ve çevre dostu olarak da doğalgazımızın inşaatlara bağlanması noktasındaki hassasiyetinden ve duyarlılığından dolayı tüm halkıma ben öncelikle teşekkür ediyorum. İnanın Çaycuma'da şu ana kadar hiçbir muhalefetle tabii karşılaşmadık. Biz de kendimiz titiz bir şekilde çalışmaları yerinde inceliyoruz. O yönden 2013 yılında doğalgazımızı inşallah kazdığımız noktalara vermeyi gayret ediyoruz. Bugünden itibaren binalara da kutular yerleştirilmiş durumda. Muhtemelen firmadan aldığımız yetki doğrultusunda az önce belirttiğim gibi Çaycuma'da çalışmaları eğer biz izin verirsek daha da çalışmalarına kapsamı genişletecekler. Az önce DSİ'mizin 12 kilometrelik sette projesiyle ilgili yapımcı firma ile görüştük ve onların yanında da DSİ'den ve en son 12 kilometrenin de son proje şeklinde verme noktasında fen işlerimiz, aynı zamanda Şehircilik ve İmar Müdürlüğümüz ve bizler de o noktada projeyi tekrar gözden geçirdik. Bir iki bizim fikrimizin de görüşü ortaya konulmak kaydıyla son şekilde pazartesi konulacak ve bölge müdürlüğüne gidip tasdiklenip ve çalışma başlanacak. Onun üzerinde biliyorsunuz biritler yapılacak. 3 tane birit yapılacak. Biri köprü altıyla 4 birit yapılacak. Aynı zamanda tabii bu 3 yıllık bir süreç içerisinde imalat yapılacak. İnşallah Çaycuma çok güzel bir hizmeti ileriki tarihlerde kavuşmuş olacak.
Tabii malum köprümüzün asfaltlanması çalışmalarımızı biz pazartesi günü havalar müsait olursa İl Özel İdaresi ve belediyemiz tarafından ortaklaşa yürüttüğümüz köprünün asfaltlanma çalışmaları nihai noktaya getirmiş olacağız. Altyapı çalışmalarına da fen işlerimiz, işte Ahmet Ali Bey Başkan Yardımcımız dün, bugün ve önceki gün ve yarın da olmak kaydıyla yolun son şeklini verip ilgili birimlerde resmi yazılarımızı yapıp pazartesi de sıcak asfalta attığımız zaman sade bir şekilde hizmete sunacağız. İlçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bunun yanında çok ciddi bir şey söylememize gerek yok. Geçen hafta arası sizlerle hep beraber malum istasyon yakamızda, Çaycuma yakamızın sularını ayırdık. Tabii SK sosyal tesislerin hafta içerisinde, geçen hafta içerisinde ihalesini yaptık çay bahçemizin. Biz dernek olarak orayı işletiyor idik. Yurdu, öğrenci evlerimizin yurt kuru devrinden sonra çocuk parkımızın o yanındaki çay bahçesinin resmi ve yasal ihalesini yaptık. 6 firma başvurdu. Bugün itibaren firma adına, alan yüklenici firma adına, işletici firma adına paralar yattı mesai saati içerisinde ve belediyemize de bir şekilde gelir elde etmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu ön görüşmelerden sonra diğer gündem maddelerine geçmek istiyorum. Teşekkür ederim.
İtfaiye tetkik ve kontrol raporlarının birinci sınıf işyerleri 1500 TL'den 750 TL'ye, ikinci sınıf işyerleri 1000 TL'den 500 TL'ye, üçüncü sınıf işyerleri 750 TL'den 375 TL'ye indirilmesine karar verilmiştir. İlgili tarife değişikliği yürürlük tarihi meclis karar tarihinden sonraki dönemi kapsamaktadır. İşbu karar belediye meclisine sunulmak üzere 4 nüsha olarak imza altına alınmıştır. Komisyon Başkanı Yasemin Yamak, üye Mustafa Muslu, Nesrin Kopuk.